Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Abone olmayı unutmayın.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Eğimiyle meşhur Pisa Kulesi İtalya'nın Pisa şehrinde bulunur.
Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda.
Abone olmayı unutmayın.
Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.